Düşman kuvvetleri 5000 bin kişilik bir birlikle cephelerimize yeniden saldırmaya başlamıştı. İnanmış bir komutan ve onun fedakarası öylesine bir savaş veriyorlardı ki o kadar zor durumda kalmalarına rağmen olanca müşteriyle çarpışıyorlar. Canları pahasına da olsa düşman kuvvetlerine geçit vermeyecekler ve zafer elde edeceklerdi. Oo hoş geldin paçaların paçası. Gel, geç şöyle. Ne yaptın? Benim sana verdiğim o kitabı bitirdin mi? Hı hı, bitirdim dedeciğim. Orada en çok sevdiğin hikaye hangisi? Şu ülkesi için savaşan komutanın ve askerlerin hikayesini sevdim. Başka bir komutan hikayesini anlatsam ister miydin? İsterim dedeciğim. Şu fotoğrafı görüyor musun? O bizim büyük dedemiz Halil Paşa. Birinci Dünya Harbi'nde Kut şehrini kahramanca savunan büyük komutan. Ne dersin? Sana bu zaferimizi okumamı ister misin? <laughs> bir dakika. <laughs> Düşman kuvvetleri 5000 kişilik bir birlikle cephelerimize yeniden saldırmaya başlamıştır. İnanmış bir komutan ve onun pedakerası öylesine bir savaş veriyorlardı ki o kadar zor durumda kalmalarına rağmen canları pahasına da olsa düşman kuvvetlerine geçit vermeyecekler ve zafer elde edeceklerdi.